Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Aliyon. Size şimdi sihirbazlık yapacağım. Buradan sığmaz. Çünkü bu küçük, bu daha büyük portakal. Şimdi sığdıracağım.
Oo, nasıl yaptın onu? Çıkar bakalım. Bir de çıkar. Oo, nasıl yaptın onu Ali?
Çünkü
Hı.
delik vardı burada.
Hadi göster bakalım. Hmm, evet.
Bakın bir de suyu tutunca ağır oluyor. Görüşürüz.